Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyi misiniz? <coughs> Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Biraz hastayım. Şimdi ben her zaman gibi yine sizden bir şey isteyeceğim. Ama acaba ne isteyeceğim? Hemen söyleyeyim şimdi ben size. Şimdi bizim bir tane bir ara bir keresinde paylaşmıştım ya, number one ödülleri vardı. He. Onun yarın son günü. Son oylarınızı rica edecektim. Oy vermişsiniz ama vermeyen çırtikler gördüm. Bu nasıl bir arsız patatesliktir? Soruyorum size, 40 yılda bir yanlışlıkla kaza bela ödül alacağım. Siz niye benim başıma bu tofanı getiriyorsunuz? Şimdi bundan sonraki story'de yukarı kaydır bırakıyorum. Ücretsiz, adınızı soyadınızı hiçbir şeyinizi girmiyorsunuz. Sadece oya basıp çıkıyorsunuz. Yani bu zor olmamalı, okey? Oy vermeyene okey, bana uyar. Popişkosunu sevmeyenler ödül verme, oy vermeyebilir. Ama popişkonu seviyorsan ver. Yukarı kaydır çocuğum. Hadi ne olur ne. Ne değerli popişkonuz varmış. Bakın popişkonuza beddua ettim, hepiniz oy verdiniz. Oysa ki popişkonuz kadar değerim yokmuş gözünüzde, bunu anladım. Neyse bir şey demiyorum. Siteyi çökerttiniz. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Olanlara bak, kalanlara yan. Bu dert değil böyle revan olamam. Yakar beni aşk, uzar gider ah. Yarım kalır her yanım, yas tutamam.